Genç Ordu'nun üçüncü bölümünü çekiyoruz. Genç Ordu'nun üçüncü bölümü. Ben biraz oynadım. Playoff'ya kadar geldim. Aslında çekecektim. Kayıt yapmayı unutmuştum. Yani oraya bir aa birinci ligin birinci haftasındayız. Karacabey'deydik en son. altı yüz kırk altı K. Ben de iş satmayı düşünüyorum. Arkadaşlar ben ikinci ligdeydim. Ne playoff'a yakındım. Videoyu çekiyordum. Telefon kapandı. Kayıt da silindi telefon kapanınca, kapanınca tabii. Ben de işte YouTube'a yayınlayamadım. Birinci haftadan devam ediyoruz. Birinci sezon. Bence birinci ligde altmış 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 beş yetmişlik oyuncuya gerek yok bence. Mustafa Beyci bize gelmek ister mi bilmem. Ama Seyit Koyaç gelir büyük ihtimalle. Bence gelir Seyit ya. Bakar mı o? Joseph Atamak da gelmiyor zaten. Arkadaşlar. Mert Çelik'i boş verdi. O Süleyman da olmaz ki. Joseph Atama yani. Atamah'ı alacağım. Ya oğlum niye istemiyorsunuz? Atamah dört yüz otuz maç. Bekleyin altmış beş yetmişlik yerden belki bizim takımımızda oynar. Toymuyor. yüz kırk üçe gelirsin. Ana Yusuf. <laughs> Bak gel. Oo, Yunus Mo'yu gelince iki aylık gelin ya. Aha Muham. Bak Noam Kamaysa. Sen bizim eski oyuncumuzsun bak. Bak yüz beşe kiraya. Oğlum size bak. Sadık var. Sergio Ramos. Getireyim mi? Sergio Ramos. Arkadaşlar Sergio Ramos aldım takıma. Uuu, Sergio Ramos. O yaslandığı için altmış yediye kadar düşmüş. Oo, Sergio Ramos takımımızda. Bir stoper daha lazım. Ama kiraladım abi, ben niye adamı kiraladım?
Bakayım. Yok, kiralamamışsın, almışsın. Çok az da bir oyuncu aldım. Çok az çıkıyor. Bir stoper daha alabilirim bence. altmış beş yetmişlerden. Hayır yani ben başka ne isteyebilirim ki? Sadık çıksın ya. O da Sadık yani. Sadık oyamaz. Bence onun yanında Meksikalıyım ya. Ha, Meksika takımından geçseydik ya. İspanyol oyuncuya gelmek isteyen ben de bilmiyorum ki. yüz seksen bir ya. Adamlar ceza dinliyor ya. Ivan Likic. Kiralamak istiyorum yüz yetmiş üçe. Gelir misin? Ramos, Funes, Moi ya. Jamo da yemiyor değil mi? Moi, evet o Moi. Biraz daha arttırmamı istiyor. İndireyim dört yüz elliye. dört yüz elliye Funes Moi geldi. Transfer dönemi çok hey, güzel olmuyor mu ya? O altmış sekizlik otuz beş kırk arası defanstayım. Çok yaşlı bir takım. Biz bir tane de sağ bek ayırdım. Nice Cardina Yoma. Onu da altmış beş yetmişlik yerden. Bizim bir iki tane şeyimiz vardı. Biz çıkardık onu diyelim. Atakame geleyim mi lan? Atakame'yi kiralamak istedim. yüz elliye gelir misin lan? Amanı! Abi Atakame'yi aldık. Bu da bir güzel bir oyuncu. Bu saatlik Atakame. Kiralamamızı kabul etti. Şimdi abi düşündüğüm bir şey var. Ben de çok kötü bir performans sergilediği için ben de satmayı düşünüyordum. Satacağım da. altı yüze gitti ya. Ahmet Ay'ını da satıp daha güzel bir sol bek almayı düşünüyordum. altmış iki büyük oyuncu. Ne? Ben yedim. Arkadaşlar. Kalecimiz bir ay dedik. Yedik. Ne? Arkadaşlar ben hemen geri. İyi geldim arkadaşlar. Bir isim olmuştu. Bu takım bir tane yetmiş kaleci hak ediyor. Hemen iki tane Dortmund'dan kalecimiz var. Kim alabiliriz? Bir, bir nokta ikiye sevmeyenle bakabiliriz. Peki sezon sonunda denk oynamaya şey yapmıyor. Diğer kaleci John'un. Kadroda da oynayamıyor.
Kaleci yazmış ya. Ben Wilson, Wilson hiç oynamam. Pat diye bir kaleci Sergio ama ben onu da. Voyage yüz doksan dokuz. Ne yapayım orada? Ben de bizim oyuncumuz. Cevallos. Sen maç görmüyorsun yapmışsın ya. Bastım ayım Rivero. Kiralık oynayacağım mı? Christian Rivero altmış beşlik, diğer kalecimiz altmış beşlik olsa da altmış beşlik kalecimiz Rivero daha iyi bence. Abi yomusunuz var ya, benim bu hayatta başka istediğim hiçbir şeyim yok. Bir de yedek de oyuncu. Oh, yasadık bizim. Yasadık biz. Aa, Zanittinov'a iyiyim mi? Zanittinov'u kirayım. Hmm, Mateo Dams. Oynama lan, sana oynama dedik. Jonathan Gomez var. Pablo Ortiz. Jonathan Gomez. Jonathan Gomez sen kırmızı gülsün. Güzel oldu. Gol bekledim lan, bu defans değil ha. Oo. Ne adamla ya. Şimdi yedekliğe geldi. Ya, ya altmış beşlik alayım bence. Kamp rüzgar mı var? Ya sol kanat almayı unuttum ya. Of of altmış beş yetmişlik ya. Ben bir tane sol kanat getireyim takımımıza. Engoma var. Engoma bizim takımımızda kiralık oynamak ister misin? Yoksa üç oyuncuya. Kim lan on üç oyuncu? Videoyu almadık mı biz Videoyu? Ama Jonathan Gomez keşke. Aa, o zaman abi unutayım bize her yerimizi. Belki en yaslı adam bir tane sol kanat buluruz. Vardır illa. Şamcanak. Kazım Uluagbe. dört yüz yetmiş Robert Mark var. Robert Mark otuz beş yaşında o da. Lovayan Spark Lavro. Bekleyin. Lan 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 ya.
Şimdi geri geldik. altmış dokuz Robert Mike. Pas geldi. İstedi. Slavian Aslı adam. Robert Mike altmış sekizlik bir sol kanat kaç? otuz beş yaşında bütün oyuncularımız yaşlı seviyede. Bir tane forvet yediği bence bizim takıma olur ya. Şu an S F yedek. Çizgiye bak kanka. altmış üçlük biz bunu oynatmışız. Ha ben beş K'ya bu adamı nasıl vurdum? kırk dört yaşında altmış iki Gong Santa Kıyas. Libertat'la ama bak Libertat'ta neden hep yaşlı forvetler ilgileniyor anlamadım ki. Geçenlerde video çekmiyordum. Gene bir tane Libertat'ta oyuncu gördüm. kırk üç yaşındaydı. O da on iki K'ydi. Trabzonspor'da oynadı hatta. Neyse gel sen bizim takıma gel. beş K'ye gel. Gel hadi. Aydın senin takıma gel. Koyuyoruz. Sen yedektesin anladın mı kanka? Campos güzel için. altmış altmış beşlik. Bir tane de O S ayırdım. Ucuzlardan bir tane yani. elli üçlük Nicolas Hasler. Nicolas Hasler sen de gel elli üç K'ye. Vaduz'dan mister Bailey ve Campos'un eski o arkadaşlarından birisi ama mister Bailey artık yok. Çok oyuncumuz var. Bir tane de defans ayırdım ya. Bir tane stoper. En kötüsü seksen üçe Bolehem Kohokiki. Kohokiki. Böyle bir söyleyiş yok yemin ederim ki. Elsat'tan Ali Asat'ın arkadaşı. Aa midem bulandı. Bu arada teker teker yerleştiriyoruz da. İstemediğimiz oyuncuyu satayım. Kanunuz gelsin. Satılırsın bakayım tabii. Ladri'yi gönderelim belki. Bakalım kötülerde kim var? En pahalı, en iyi oyuncu şu ana kadar Ladri'dik. altmışa satırdın. Toktuğ Sezgin altmış dokuzluk. Sen de satıldın kardeşim. Geç yüz otuz yedi. Koki zaten bizim oyuncumuz. Serdat Koray. Dördüncü oyuncu satılmışsınız olması lazım değil mi bu? O, bu dördüncü olacak. Furkan Rüzgar'ı da bay bay dedik. Başka oyuncu satabiliyor muyuz? iki yüz on beş K T yaptık. Geri yettik. Bir tane de sol kanat ve sağ kanat arayabilirim bence. Sol kanat arayacağım. altmış altmış beş yerden yedek bir sol kanat lazım bize. Biz geldik. Oo abi sol kanat ayması mı? Ya. Sağ kanat arayacağım. Mete Demir var orada.
Duyun gelelim biz bir. Sol bek arayalım. Sol bekleye bakalım. Sol bek. doksan altı K kokuyor ya. Um, alalım ya, alalım. doksan altı K değil mi zaten? Ana! Fazla mı istiyorum bir de abi yuh. yüz altı vereyim ben bu oyuncu için. Hoş geldin. Sakayuki ya. Tam melekler doluyor. Nesin sol beksin? Bir tane sağ bek arayayım o zaman. Oo, çok pahalı. Mahmut Saç kaça gelir? Bütün paramı götürdü. yüz dokuz. Lan abi niye bir oyuncu değilsin ki? Tamam. Bunu boş ver. Bir tane gidenler seçelim. Sergio Ramos en kötümüz. Volkan Çelik görüşürüz kanka. Adnan Kalisan yüz demek. Oo, yüz kırk üç. Kim var almadığımız? Santrfor yedi. Os, stoper, sol bek almışız. Atakama'ya bir sağ bek aramadık. Gidelim bırakmışız. Ve tabii ki de alacağız sağ bek. Sergio ya. Engoma var. Dost arayayım. Dosta en düşük yirmi iki K'ye Mahmut Tekdemir. Mahmut Tekdemir gelmek ister misin takımımıza? Yedek almak insanın hoşuna gidiyor vallahi dost. Bizim takımda iki tane dost yedeğimiz var o zaman baksana. Şimdi bir oyuncu daha satabiliriz. Kimi satalım? Yiğit Kemal Turan, görüşürüz kardeş. İyi günler sana bu arada.
Ne diyor oğlum?
Ha, bir var. Versene bir bardak kola bana. Susadım. Midem bulanıyor. Midem bulandı. Tam daha mı S F yedi yazsak?
Gezi.
otuz iki K ya daha da var. Bir tane daha yap, ne olur ne olmaz.
Gel bak bu kadar geldi bak.
Hmm.
Dunk da var. Tam bir tane Bangkok United'dan Dunk diye bir adam aldım. Bu adam altmış üçlük bak bu. Bu Campos ve ananı avradı. Ateş Yes yazısı yani. Ama bir tane daha mı stoper alayım? Bir tane daha stoper alayım. Gidenler. Yok gelenler. altmış altmış beş. Bir stoper yedi daha. İki stoper birden sakatlanması görünüyor. İki daha dört. En pahalı iki yüz seksen yok. Olmaz. Sağ bek hiç yok. Sol bek bir tane daha oynayabilir miyim? Dur ben bir oyuncu satacağım ya. Bakayım en kötü oyuncumuz otuz yediye. Adnan Kaya istersen de git. Oğlum tek altmış beş altmış beş altmışlarda yok ki, altmış beş yetmişlik geldi. Herhangi bir oyuncu en en kötü devam ettik. sekize geldik. Boss muhabbet tek Skendos. Bak. Ama bu Sovyet abi, bunu alsaydım altmış sekizlik Morales. Osvaldo Souza. Ama bu da dolu işte. Bana niye oradan aldım? Ayayım satarım. X'e mi oynuyorsun? Bu adam güzel Oslo oynuyor. Satarız biz bir oyuncumuzu ya bunun için. Satayım bir oyuncu satayım forvetlerden. Dunk'la mı yok böyle Dunk'la'yı satayım. Terörist'ten da. Bu adamı oynatayım. Ateş yerine abi Campos geçilmez ya. Campos'u hiç kimse geçemez bana göre ya. Morales altmış sekizlik bir forvet ama çok otuz dokuz seviyesi. Tam gidenler yok.
Hasan sen niye oturmuyorsun içeride?
Video çekiyor.
Video mu çekiyorsun?
on yedi on dört. Yani altmış altmış beşlik altmış beş yetmişlerden herhangi yerden bir tane daha oyuncu almak istiyorum. Bak İsmail Soza, İsmail. Bu ne? Bu da O S ve S L K oynayabiliyor. Ya abi ben bunları niye önceden görmedim ki? Osman'ım. Souza sen de Duenas yerine artık. Gel Duenas'ı satacağız be. Ne yapayım? Duenas'ı satacağım artık çok.
Yedek olmasın. Bir tane daha yedek alacağım olsa. Bakayım kaç tane O S yedeğimiz var. Bir tane, iki tane O S yedeğimiz var. Tamam, iki tane O S yedeği bence oldukça iyi. Şimdi sol bekim var. İki tane Os'un var. Bir tane for, iki tane forvetim var. Bir tane stoperim var. Bir tane sağ kanat alacağım. altmış beş yetmiş diye gidelim yine. yirmi dörde kadar. yirmi dörde kadar dedim. doksan yedi gig. Dos ve Junior Urso. Yok abi, altmış beşlik adamlara bakamam. Pet. Pat var. Boss var David Guzman'ı yani ya. Of. Ne yapayım artık altmış altmış beşliklerden. Herhangi yere. Ne yapabilir ki? Dante geçtim Rondas Şanlı olsun. Ben bir defansa gidelim o zaman stopere. Bir tane daha stoper yediğimiz o. iki yüz seksene seni arayayım Emirhan Bakri. Yedektesin ama. Takımımız güçlü ve güzel bir takım olsun diye uğraşıyorum. Ah, ah. iki yüz yetmişe bir tane de sağ bak. Bakalım ne yani sağ kanat ve sol kanata. Gidelim transferle altmış altmış beş. Bir tane sol kanat. Yazım sizden Beyhan Simsek'i almaya geldik. Sol yanak yedeği olarak. Sol kanat yedeği olarak Beyhan Simsek. on dokuz dakikada transfer yapıyorum ayaksız. kırk beşlik adamımızı çıkartalım lütfen. Şimdi Ertürk'ü satacağım. Gece Türk'ü Yunus Emre Ertürk görüşürüz size kanka. Bak yaslı yerden çok oyuncu var. Emekliliğini açıklayacak hepsi yani. Ben o zamana kadar. Ama abi yanacağım ben. Bak Sergio Ramos açıklayacak. Mugi belki. Mark belki. Ee, başka bir İsmail Souza belki. Moraes belki. Cruz belki. Sequoia da belki. Mahmut Tekdemir de. Kohoki de. Sol kanat aldık, sağ kanat almadık. Sağ kanat almadık. Bir tane de sağ kanat ayayım, ayıp ediyorsunuz. Mete Demir'i almaya geldik. Allah'ın kahve peygamberin isteği ile. Vermiyor musunuz? Git lan. Ne? Yok abi, takım harika ya. Takım bence oldukça güzel. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Baba kadron güzel mi?
Güzel.
Güzel mi baba? Sergio Ramos'u aldım. Abi ne yaptın? Abi Allah'ını seversen. dört iki dört.
Çok hayranlıyım. Hmm. Çatalca Spor'u yeneyiz ya. Ha bu kadroyu kim yenemez?
Nakit yok olması lazım.
Amına koyayım senin nakitinin ya. Sabahtan beri nakitim yok diye diye anasını sikeyim.
Google Play.
Hayır yok yani, olsa tamam yani.
Lan.
Zaten
Arkadaşlar Çatalca Spor'u yenemezsek ya bizim takıma ben ne diyeyim.
işine geldi.
Moraes attı bak. İlk maçında ilk gol. Çok pozisyon kaçırmışsınız ya. Bak üç yüz seksen beşe. Moraes'e teklif var. Bak çok talip oyuncumuza yanıyor. Funes Mori. Dur bir bakayım yedekte ya. Giveyo Saka.
Daha yeni arıyor. Sabahtan beri Hüseyin. Daha yeni arıyor.
Moyi var. Kim var yedi? Tek demir ve Hastaş. Ben bunu kabul edemem ya. Giveyo'yu da kabul edemem. Satmayacağım zaten. Kabul etmeyeceğim. Allah Allah. Ama Funes Mori'yi belki satabilirim. Satarım yani. Niye satmayayım ki? ellilik bir oyuncu giyeyim. Çok yaşlı oyuncu abi. Ne yapayım ben?
Hayır arıyor. Ya bir git işine, ne su görmemiş bir insansın sen ya.
otuz altı ya. Aa, ikinci yerde mi var? yirmi bir K Mertcan Aktaş.
Otur o zaman, niye dikiliyorsun?
Alalım bunu satayız. Kanka Moraes mi daha yaşlı? otuz beş. Funes Mori daha bırakmaz büyük ihtimalle. Sen kaçlıksın? Stoper misin bir de bak. Aa, abi bu bizim gerçek stoperimiz olmaz. Yok, kabul edemem.
Kalk o zaman.
Moraes belki.
Neresi orası ya?
Bornova. Anasını avradını, anasını avradını.
Ben gelebilir miyim?
Dur bir ya. Amına.
Hmm, kiralık göndereyim ya.
Sonra gideceksen eğer.
Yok.
Ha? Git istersen en azından e,
Oğlum yedek kaleci alsaydık.
Şey mi zannediyorsun? Gitti mi böyle hemen geleceğim mi zannediyorsun? Bela Allah belasını versin.
Hmm, Simse'yi satayım, ne yapayım?
ne bela okuyor ya, dön kendine gelsene ya.
Paramı vermiyorlar. yirmi altı bin lira alacağım var.
Simsek. Hmm,
yirmi altı bin lira alacağım var.
Tam okuma ama yine de ya.
Hasan Ateş'i atalım ya.
Ağzıma alışkanlık yapıyorsun. Unutuyorum, tekrar ağzıma dolaşıyor.
Hasan Ateş görüşürüz.
Benim işim değil. Bu işleri bana yaptırıyorlar.
üç yüz yetmiş gidenler, gidenler, gelenler.
Paramı vermiyorlar. Amına kodumun evlatları.
altmış altmış beşlik bir forvet.
Amına kodumun çocukları.
Hasan Ateş. <laughs> Hasan Ateş güzel forvete benziyor. Oğlum ben kaleci alacaktım. Ne forveti ya? Aa lan. Lan bir sürü kaleci var. Şimdi mi önüme çıkıyorsunuz lan?
Çok az kişi beğendi.
Ne alaka? Arsenal'ın kalecisi.
Şeye gitsene, şoktan kahve alacağım.
Ne kahve? Soğuk kahve.
Hayır, şoktan
Ay gidemem oraya, manyak mısın?
Çevikan geç.
Çok eğilebilir miyim ya?
Geç.
Şöyle ver salonuna buna
Murat Çevikan.
Amına koyarım bak. Şuradan bakarım bak.
Bak Chelsea yenersek biz gerçekten çekeriz. Le Ozin yendik.
Buraya gitsen mi?
Kupav Galatasaray'ın Kupav hadi Nottingham Forest Nuno Mendes, Arda Güler, Türk var.
Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana.
Galatasaray var. Ee, Anton Kada var Galatasaray'mış. Anton Kada. Augsburg'dan gelmiş. Fenerbahçe John Duran'ı Napoli'ye satmış yirmi milyona. yirmi bir milyona. Arda Güler. Arsenal'e satılmış Nuno Mendes'le. Nuno Mendes P S G'den Arda Güler yetmiş üç milyona. Türkiye'de. John Duran. Miguel Rodriguez diye birisi gelmiş on iki milyona. Ben niye görmedim? Miguel Rodriguez.
Allah senin belanı versin.
Aa bak yapmışsın.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin.
Miguel Rodriguez.
Allah senin belanı versin.
yetmiş dörtlük on iki milyona. Yasin Özcan Galatasaray'a gelmiş.
Allah senin belanı versin.
Olve Tav Fenerbahçe'de Niko Stankovic. Beşiktaş'ta Fenerbahçe Büyük Yazının sayı satmış Obelet.
Allah senin belanı versin.
Evet Levent Mercan'ı. Phillips Galatasaray'da. Tunç Tayfun var. Çok olmadı mı ya transfer videosu ya?
Manyak gibi geçiyor. Amına koyayım yani.
Bugün yeter mi oldu? Bugün yeter ya. Arkadaşlar bugün hepinize görüşürüz. İyi akşamlar, iyi günler.